Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü video anlatımda sizlere şu şekilde yeleğimin son bir halini göstermek istiyorum. Şöyle çapraz fıstıklı yeleğimin e, modelin yapımını, yaka ve kol kesimini göstermiştim. Şu an ekleme kısmındayım. Ekleme kısmını yaparken de sizlerle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Sizlerden de bu şekilde sorularım geliyordu ve ben bir de şu yeleğimizi baştan sona neler yaptık şimdiye kadar onlar hakkında da bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle ipimiz. İpimiz şu şekilde simli bir ip kullandım arkadaşlar. Alize Angora Gold'un e, şu şekilde numara da vermem gerekirse beş yüz doksan dokuz numara ip kullandım arkadaşlar. Tığ numarası olarak da dört numara tığ kullanıyorum ben arkadaşlar. Tabii siz ipinize ve elinize uygun tığ numarası kullanabilirsiniz. Şimdi şu şekilde e, ön kısmımızdan başlayalım anlatıma. Ön kısmımızı şu şekilde çapraz fıstıklar olacak şekilde dokuz tane şu şekilde dokuz tane model koyduk. Daha sonra bunu bu şekilde modelimizi devam ettirdik. Yan patlarımız sekiz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şu yan kısımda sekiz ilmek. Daha sonra bu şekilde toplamda kırk beş sıra. kırk beş tane şöyle fıstık sıralarımız kırk beş tane olana kadar bu şekilde yaka ve kol kesimine kadar geldik arkadaşlar. Tabii siz biraz daha uzun istiyorsanız ölçerek birkaç sıra da fazla yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra şu şekilde kolumuzu kestik. Şu şekilde yakamızdan da iki model kestik. E, yaka ve kol kesimlerinde iki sağ e, bu taraftan, iki bu taraftan modellerimizi kestik. Omuz kısmımızda pardon üç tane buradan kestik. E, omuzlarımıza üç tane model kaldı arkadaşlar. Bu şekilde devam ettik. Kol kesimimizden şu şekilde omuzlarımıza kadar yirmi dört sıra yaptık arkadaşlar. Şu trabzan sıralarımızı sayarsak yirmi dört tane sıra olana kadar bu şekilde modelimizi devam ettirdik ve burada koparttık. E, bu şekilde diğer bir parçamızda aynı şekilde önler dokuz, kırk beş olana kadar devam edip yaka ve kol kesimimizi yapıyoruz. Arka kısmımıza gelirsek bir tarafını ben şekilde e, birleştirmesini yapmıştım. Diğer tarafını göstereceğim. Arka tarafımızda aynı şekilde şöyle lastiğimizi yaptık. Bu şekilde arkada şöyle eni on sekiz tane.
on sekiz çapraz fıstık oldu. Yani on sekiz tane şu şekilde modellerimiz. Bunu da aynı şekilde kırk beş tane olana kadar devam ettik. Daha sonra iki tane sağında, iki tane solundan kol kesimini yaptık. yirmi dört sıra şu şekilde modelimi devam ettirdim ve burada bitirdim. Şimdi ön tarafımızın bir parçasını ben ekledim. Diğer bir parçası da şu şekilde. Bunun önü arkası yok arkadaşlar. İstediğiniz şekilde nereden birleştirmek isterseniz birleştirebilirsiniz. Şöyle ben bu şekilde birleşimini yaptım. Şöyle de modelimi şöyle üst üste gelecek şekilde arkadaşlar, şöyle. Şu şekilde göstereyim. Ön parçamız bu şekilde. Şöyle üst üste denk gelecek şekilde şöyle birleşimini yapıyoruz arkadaşlar. Ben tığla yapacağım. Siz isterseniz iğneyle de, iğneyle de dikebilirsiniz arkadaşlar. Ben tığla birleştirmesini yapacağım. Şu şekilde ilmeğimi aldım ipimi. Şöyle ilk trabzanımdan ve diğer altındaki trabzandan şöyle önce ilkini bir sık iğne yapıyorum şöyle. Daha sonraki ilmeği şöyle karşılıklı ilmeklerin üstü birbirine karşılıklı gelecek şekilde şu şekilde ilmeğimi çıkartıp şöyle kaydırma yapıyorum. Sık iğne yapmıyorum arkadaşlar, kaydırma yapıyorum. Şöyle. Şuradaki trabzan olan yerlerimiz birbirine denk gelecek şekilde kaydırma yapıyoruz böyle. Yani rastgele de batabilirsiniz. Herhangi bir sorun yok. Sadece birbirine denk gelsin. Hani bir tarafı uzun bir tarafı kısa olmasın. Önemli olan o. Şu şekilde ilmeklerin ön, önden ve arkadan şu şekilde alıyorum. İlmeğimi kaydırıyorum. Boşlukta şu an boşluğa batmıyorum. Hemen şu kenar kısmına ilmek alıyorum. Şu şekilde kaydırma yapıyorum. Şimdi burada trabzanlarımız var arkadaşlar. Burada kaydırma yapmayacağız. Şöyle trabzanlarımız var. Burada da trabzanlarımız var. Şu şekilde bu tarafta da trabzanlarımız var. Burada ben bir, iki, üç. iki de çekebilirsiniz. Şurada iki çekeyim biraz yakın. iki zincir çektim. Bir şu trabzanın arasından, bir diğer trabzanın arasından şöyle tutup sık iğne yapıp birleştiriyorum. bir, iki zincir, hemen şu üstteki trabzandan ve şöyle denk gelen alttaki trabzandan şöyle sık iğne yapıyorum. Bakın şöyle birbirine denk gelecek şekilde olsun.
İki zincir çekiyoruz. Üsttekinden ve hemen arkasındakinden şöyle alıp sık iğne yapıyoruz. Biraz kasıyorsa üçte çekebilirsiniz arkadaşlar. Şu an üç çektim ben, biraz kastı. Çünkü biraz sıkı çektim zincirleri. Şu şekilde şöyle de göstereyim. Bakın bu yaptığımız yer. Bu da diğer tarafı, şöyle göstereyim. Şu şekilde olacak arkadaşlar yanlar. Siz dediğim gibi iğneleri de hani dikebilirsiniz. Ben bu şekilde tığla e, birleştirmeyi tercih ettim. Bu şekilde birleşimimizi şöyle kol altı kısmına kadar bu şekilde birleşimimizi yapıp burayı bu şekilde bitirelim. Ben de bu şekilde birleşimimi yapayım burada. Buraya kadar burada görüşelim. Evet arkadaşlar, şu şekilde iki parçamızın birleşmesini yaptık. Şu şekilde tamamlandı. Şurada bir iki zincir çekip şöyle makasla kesiyorum. Biraz şöyle fazlalıkla bırakabilirsiniz. Bunu bu şekilde içine çekeceğiz çünkü. Veya kenar tığlaması yapacaksanız da bunu bu şekilde içine de saklayabilirsiniz. Şimdi bu şekilde yan tarafımızı birleşmesini yaptık. Şöyle omuz kısmına geldik. Onu da bu şekilde üst üste getiriyoruz şöyle. Şöyle biraz şöyle tersten şu şekilde getirip bunu da bu şekilde buradan tığlanmasını yapacağız arkadaşlar. Şöyle ipimizi alacağız. Şöyle önce bir ilmek atıyoruz. Şuradan kenar kısmından başlayarak önce şöyle bir tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra bu trabzanların tepelerini birbirine gelecek şekilde şöyle kaydırma yapıyorum. Şöyle denk gelecek şekilde kaydırma. Böyle üstten kaydırma. Üstten şöyle kaydırma. Kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum ben arkadaşlar. Sık iğne yaptığım zaman biraz pot duruyor.
Şu şekilde. Bunlar şöyle birbirine denk gelecek şekilde şöyle omuz birleştirmesini yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde de birleştirmemizi yapalım. Daha sonra yeleğimiz bitmiş olacak. Evet arkadaşlar, omuz birleştirmemizden sonra da yeleğimiz bu şekilde bitmiş oldu arkadaşlar. Dilerseniz şu şekilde yakamızı da şöyle bir yaka geçişi de trabzan yaparak da gidebilirsiniz arkadaşlar. Ee, kenar olarak da şöyle fıstıklı da yapabilirsiniz ya da zincirler çekerek de şöyle pipirikler yaparak da kenar tığlaması yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben şu anda kenar tığlaması yapmayacağım. İlerleyen zamanlarda e, bakacağım duruma göre kenar tığlaması da yaparım arkadaşlar. Bu boyutumuz e, onu söyleyecektim ben. kırk kırk iki beden e, boyutunda arkadaşlar. Biraz daha küçük ya da daha büyük yapmak için önlere iki fıstık, arkaya dört fıstık olacak şekilde yaparsanız bir beden daha büyük e, yapmış olursunuz arkadaşlar. Umarım e, anlatımından keyif almışsınızdır arkadaşlar. Sizler de bu şekilde güzel yelekler e, yaparsınız. Çeyizlik, e, yapıp satmalık, sevdiklerinize, kendinize yapabileceğiniz güzel bir yelek modeli oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük de videom bu kadar. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Bir dahaki videolarımda görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Kendinize çok ama çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.